Selamünaleyküm, hayırlı işler, bol güreşler reisler. Bugün Clash Royale'de kahpelerle mücadelemize kaldığımız yerden tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Aynı destemiz var. Yine yaklaşık aynı kupalardayız falan filan takılıyoruz. Bakalım Supercell lavuğu karşımıza hangi şeyi atacak? Abo! Abo! Şimdi ne yapacağım ben sana? <laughs> Amına koydum bu Japon'u. Gel, çok sevindim, gel. 12 levelsin, benden daha yükseksin ama sana saplayacağım Japon. Sana saplayacağım oğlum, kaçamazsın. Kaçan kurtulamam benden Japon. Japon. Kaçan kurtulamam benden. <laughs> Nasıl keyfin yerine geldi? Japon'a saplayacağım ya. Japon'a saplayacağım ya. Orada siz düşünüyorsunuz ki şu an adam Mega Şövalye'yi kuleye vurdurttu. Ama haberiniz yok ki ben oradan 3 taça gidiyorum amına. Oradan yediğimiz hasarın hiçbir önemi yok amına koyayım ya. Hiçbir önemi yok. Neden? Çünkü bu adamın beni dünya üzerinden yenme ihtimali babacığım yok amına koyayım ya. Harizmi'yi bildiniz baba, sıfır icat eden adam. Nasıl buldu sıfırı? Japonların beni yenme ihtimalini hesaplarken buldu Harizmi. Öyle de bir anımız var yani kendisiyle. Neyse, o prenses öldürme, hani ağzımızdan tatsız kelimeler çıkmasın. Şimdi Japon diyor ki ben bunun diyor daha dakika bir diyor baba, daha kulesini aldım diyor. Ben buna saplayacağım diyor Japon. Ama bilmiyor ki karşısında Türk'ün gücünü böyle puh amına koyayım Osmanlı tokadını yapıştıracağım, bayıltacağım. Haberi yok, haberi yok. Gel babacım böyle gel. Gel. Gel, heyecanlanma gel. Oradan da buraya gel. Orospu gibi seni sağdan sola çekeceğim. Ama hani Supercell ekibi birazcık paraya düşkün olduğu için evrimli diye bir yarrak çıkarmış ortaya. Evrimli bir yarrak çıkarmış. Neyse, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bu kamile döşeyeceğim. Siz rahatta kalın. Ben bu kamile döşeyeceğim. Hani diyorsun ki reis iki tacını da kaybettin. Daha hani bir dakika falan vakit var. Nasıl? Nasıl yapacaksın? Baba izle gör. İzle gör. Sen şey yapma. Hani heyecanlanma. Kendini böyle velveleye verme, tamam mı? Yapacağım hareketi izle sadece. Başka bir şey demiyorum. Reis'in gücünü Japon'a göstereceğiz kardeş. Slasher adamsın. Şuradan bir tomruk yuvarlayalım. Kitlemeli neydi lan bunun ismi? Fıçı şekli. Ama ben bu sevmediğim tüm kartlar bir araya karşıya gelmiş ya, beni birazcık sinirlendiriyor açıkçası. Tamam tamam. Mega Şövalye kendini böyle deli gibi gösterme amına koyayım. Hani sanki kuleyi alacakmışın gibi hareketleri gibi. Kerim. Kerim belanı. Şimdi reisler ben şöyle bir karara vardım kendimce. Şimdi ben bu maçı kazanırım istesem ama hani Japon-Türk dostluğunu sıkılaştırmak adına ben bu maçı salsam mı diye düşünüyorum.
Hani çünkü Japonları biliyorsunuz bizde arkadaş olmak istiyorlar ama biz hep böyle sanki tarihte de onların eline verdiğimiz için şey oldu. Ben bu maçı salacağım arkadaşlar. Kazanmayacağım. Bilginiz olsun. Zaten video başına söyledim hani istesem bunu kazanırdım falan dedim. Ama Türk-Japon dostluğunu geliştirmek adına ben bu maçı saldım. Kendi rızamla saldım. Buradan Japonya'ya selamlar olsun. Japon dostlarıma haroşima karışma haroşima rapoşa diyorum. Tüm Japonlara selamımızı verdikten sonra kaldığımız yerden maçlara jet hızıyla devam edelim babacığım. Hadi bakalım. OTN. Rus aradı lan bu. OTN. İnşallah yanlış bir şey yapmamıştır amına koyayım. 11 level neyse yani biz de aynı level. Silahşör gör adamsın prenses, özür dilerim. Ben bu orospu çocuğuna direkt şövalye atacağım. Çünkü bak yine vuruyor kuleye ya. La ilahe illallah ya. Bir fıçı kitlemeyi deneyelim. Kule enerjisi bitince göt kalacak zaten. Aa, o hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Neyse orada güzel vuracak hasar. Oğlum hala vuruyorlar ya. Hala vuruyorlar ya. Yaradana kurban okulum sizi. Yaradana kurban. Bakalım arkadan silah şöyle bir ıktan ıktan çıkalım öyle. Harekette şimdi hangi kart daha var? Ne uyuyor bu kahpe çocuğu bilmiyoruz ama. Hani hislerime göre bu adam çok sağlam bir affedersiniz ama orospu çocuğu gibi geldi. Yani ben orospu çocuğu olduğunu düşündüğüm için bunu direkt kafasına mega şövalye vurdum amına koyayım. Normalde tomruk atmak da kafiydi ama adama ben birazcık sinirlendiğim için orada direkt bir mega şövalyeyi haşırt blackboard çekti, adamı kitlemek istedim arkadaşlar. Umarım yanlış bir karar vermemişizdir. Bu arada silahşörümüz oradan döşeme işine tam gaz bir şekilde devam ediyor. Bak yine bu orospu çocuğu geliyor. Yine bu orospu çocuğu geliyor. Onun ben amına koyayım. O şövalye atmasaydık orada mega şövalye de vuracaktı kuleye. O kahpe çocuğu Dark Goblin'i sağ tarafa vuracaktı. Orada böyle sonra çıldırım. Vur babacığım vur. Ay içimin yağları eridi. Sanki o kılıcı var ya adamın böyle götüne soktuk çıkardık amına koyayım. Helal olsun şövalye. Ulan şövalyenin kendisi ayrı güzel, mega ayrı güzel. Adamsınız amına koyayım be. Ya ben direkt buna bir tomruk alayım da hem desteğimiz olsun. 12'de angut gibi beklemeyelim amına koyayım. Hem de sonra sağlam bir hata çıkalım. Tamam. Uy. Uy. Uy babacığım benim. Silahşör önce tepedekileri eriteceksin değil mi? Neyse bir şey demeyelim. Bir şey demeyelim. İşini yapıyor sonuçta, bir şey demeyelim. Oradan yiyeceğimiz bir hasarın yok. Önemi yok. Ama Dark Goblin'i şimdi kötü kelimeler söylettirme güzel kardeşim kendine. Böyle hafif kitlemeli bir şey ortadan şövalye yetiş. Ananı sikeyim. Adamla mega şövalye at. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arka bir prenses atalım. Mega şövalye dön. Bokunu yiyeyim. <laughs> Mega şövalye gel bırakayım. Tak. Neyse oraya tutacak. Sıkıntı yapmayın. Yarasalarla kahpenin Dark Goblin'ini erittik mi? Önden bir neydi lan bu şövalye sıkıştıralım. Ta en arka köşeye bir fıçı atalım. Aslanlarım vurun. Vurun. Hadi lan.
Amına koyayım, tahmin ettiğim kadar vurmuyorlar ya. Neyse 10 saniye kaldı zaten. Ben bunun 10 saniyede var ya amına bile korum arkadaşlar, siz dert etmeyin. Ama rakibin Mega Şövalyesi'ndeki zekayı gördünüz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar rakibin Mega Şövalyesi'ndeki zekayı gördünüz değil mi amına koyayım? Gördünüz amına koyayım. Adamdaki zeka ya baba, zeka var amına koyayım. Rakibin kartlarında zeka var. Bir de bizim kahpe çocuğuna bak, kendini var ya manyak ediyor amına koyayım. Nasıl vurmam diye manyak ediyor kendini. Hadi gidin be kardeşim be. Hadi gidin deli deli hareket yapmayın be. Kulenisinin canı kalmadı, enerjisi kalmadı. Gidin vurun şunu be. Allah Allah. Hadi fıçı hadi. Hadi fıçı. Buradan vereceğiz mi maçı gerçekten amına koyayım? Dart Goblin'i. Vurun fıçılar. Fıçılar. Prenses. Mega Şövalye vurma prenses. Prenses. Mega Şövalye'ye vurma prenses. Baba tek çare silahşör. Vur. Vur aslanım. Vur. Ulan böyle kahpelere düşüyoruz ya böyle silahşörüm böyle amına koyayım. Ben kendimden geçiyorum ya. Ulan silahşör böyle vurunca var ya amına koyayım böyle Nirvana'ya çıkıyorum ya, Nirvana'ya çıkıyorum. Silahşör adamsın kızım benim be. Şimdi şu sandıkları açalım da hiç ümidim yok tane belki amına koyayım 40 yılın başı hesabı güzel bir şey atar. Siktir git hadi. Şunu da kapat. Bu ne lan? Tek yıldız. Amına koyayım tek yıldız nasıl gelebilir? 3 yıldız hadi lan. Hadi oğlum güzel bir şey. La ilahe illallah ya. Babacım manyak etti kendini ya. Bu nasıl açılıyor lan? Bunu açamıyoruz mu? Bu ödülü almak için gerekli seriye ulaşmasın. Ha. Burada alacak bir şey var mı? Ödül müdül ayağı. Şöyle 3 tane. Aa, 2 tane Goblin tane çıktı lan. Şampiyon kart. Vay amına koyayım. Şansa. Neyse şu dev sandığı açalım. Bombacı güzel bir kart aslında. Kullanmıyorum da amına koyayım. Kullanılabilecek bir potansiyel olan bir kart. Burada var mı bu? Burada ödülleri toplayalım. Sonra şey yapalım. İlk olarak önceki ödülleri almalısın. Tamam ver ya, lanet olsun ya. 10 tane dev götüne sok amına koyayım. Ben de silahşör zaten şey oldu şu an. 14 tane olduğu için böyle. Hadi 2 yıldız. 2600. Bu ne? Tamam lanet olsun. Dönüştür ya bir şeye amına koyayım. Bunlar ne? Ha yine silahşör. Tamam buraya kadar da herhalde. Markette bir şey var mı babacığım alacağız? Bu videolukta böyle olsun. Hani ses tellerim kısıldı bağırmaktan ya amına koyayım ya. Bu oyun var ya beni hasta edecek ya babacığım. Tamam. Reisler, arkadaşlar, dostlar, canlarım, ballarım, yiğitlerim, haşar olurum benim canlarım. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarda buraya kadar izledim tarzı böyle dümenden bir şey yazmayı ihmal etmeyiniz. Kendinize çok dikkat edin babacığım. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.